Üçüncü tema dinleme metni. Bölüşmek güzeldir. Ayşe buzdolabını açtığında gözüne bir kenarda dikkatlerden her nasılsa kaçmış çikolata paketi ilişiyor. Heyecanla paketi açmaya başladığında tam arkasında kardeşlerinin kendisini izlediğini fark ediyor. Ayşe ne yapması gerektiği konusunda kararsız. Çikolatanın tamamını tek başına yerse kardeşleri hiç çikolata yememiş olacak. Bölüşürse normalde yiyebileceğinden daha azıyla yetinmek zorunda kalacak. Zor bir durum gibi görünse de Ayşe kararını paylaşmaktan yana veriyor. Doğrusu da buydu. Adalet sağlanmış oldu. Ayşe'nin çikolatanın tamamını yemeye hakkı yoktu. Evet, bunu yapabilirdi ama böylece kardeşlerine karşı haksızlık yapmış olacaktı. Zamanında ve yerinde paylaşmak adaleti sağlamanın en etkili yoludur. Açlık, insanlığın bugün bile çözemediği büyük bir sorundur. Bir ülkede bütün yiyecekleri az sayıdaki bir insan grubunun yediğini, üstelik ihtiyaçlarının üstünde yiyeceğe sahip olduklarını ve bu yiyeceklere ulaşamayan öbür büyük grubunda açlıktan ölme tehlikesiyle karşı karşıya bulunduğunu düşünün. Bu durumda insanları açlık tehlikesinden kurtaracak en iyi çözüm ne olabilir? Bölüşmek iyi bir çözüm gibi görünüyor. Böylece adaleti sağladığımız gibi insanların da açlıktan ölmesini önlemiş oluruz. Bütün bir dünyayı göz önüne alırsak birçok ülkede insanlar açlık tehlikesiyle burun buruna yaşıyor. Milyonlarca insan sağlıklı ve yeterli beslenemiyor. Açlık, insanlığın çözemediği büyük bir sorun olarak varlığını sürdürüyor. Bu gerçekten de büyük bir haksızlıktır. Bölüşmenin neden akılcı ve doğru bir yöntem olduğunun kanıtı dünyadaki açlık sorunudur. Çoğu kez paylaşmayla bu haksızlık ortadan kalkar, adalet yerini bulur. Eğer elimizde tek bir portakal varsa ve dilimlediğimizde altı dilim elde edip bölüşebiliyorsak, bu aynı anda altı kişinin portakal yiyebileceği anlamına gelir. Böylece herkes portakal yemiş olur. Altı kişinin içinde bütün portakalı bir kişinin yemesi elbette olasıdır. Ancak hiç de adil değildir. Bu haksızlıktır. Dünyada yaşanan bütün sorunlar bölüşmenin adil yapılmamasından kaynaklanıyor. Metin Hakyeri.
Üçüncü tema dinleme metni. Bölüşmek güzeldir. Ayşe buzdolabını açtığında gözüne bir kenarda dikkatlerden her nasılsa kaçmış çikolata paketi ilişiyor. Heyecanla paketi açmaya başladığında tam arkasında kardeşlerinin kendisini izlediğini fark ediyor. Ayşe ne yapması gerektiği konusunda kararsız. Çikolatanın tamamını tek başına yerse kardeşleri hiç çikolata yememiş olacak. Bölüşürse normalde yiyebileceğinden daha azıyla yetinmek zorunda kalacak. Zor bir durum gibi görünse de Ayşe kararını paylaşmaktan yana veriyor. Doğrusu da buydu. Adalet sağlanmış oldu. Ayşe'nin çikolatanın tamamını yemeye hakkı yoktu. Evet, bunu yapabilirdi ama böylece kardeşlerine karşı haksızlık yapmış olacaktı. Zamanında ve yerinde paylaşmak adaleti sağlamanın en etkili yoludur. Açlık, insanlığın bugün bile çözemediği büyük bir sorundur. Bir ülkede bütün yiyecekleri az sayıdaki bir insan grubunun yediğini, üstelik ihtiyaçlarının üstünde yiyeceğe sahip olduklarını ve bu yiyeceklere ulaşamayan öbür büyük grubunda açlıktan ölme tehlikesiyle karşı karşıya bulunduğunu düşünün. Bu durumda insanları açlık tehlikesinden kurtaracak en iyi çözüm ne olabilir? Bölüşmek iyi bir çözüm gibi görünüyor. Böylece adaleti sağladığımız gibi insanların da açlıktan ölmesini önlemiş oluruz. Bütün bir dünyayı göz önüne alırsak birçok ülkede insanlar açlık tehlikesiyle burun buruna yaşıyor. Milyonlarca insan sağlıklı ve yeterli beslenemiyor. Açlık, insanlığın çözemediği büyük bir sorun olarak varlığını sürdürüyor. Bu gerçekten de büyük bir haksızlıktır. Bölüşmenin neden akılcı ve doğru bir yöntem olduğunun kanıtı dünyadaki açlık sorunudur. Çoğu kez paylaşmayla bu haksızlık ortadan kalkar, adalet yerini bulur. Eğer elimizde tek bir portakal varsa ve dilimlediğimizde altı dilim elde edip bölüşebiliyorsak, bu aynı anda altı kişinin portakal yiyebileceği anlamına gelir. Böylece herkes portakal yemiş olur. Altı kişinin içinde bütün portakalı bir kişinin yemesi elbette olasıdır. Ancak hiç de adil değildir. Bu haksızlıktır. Dünyada yaşanan bütün sorunlar bölüşmenin adil yapılmamasından kaynaklanıyor. Metin Hakyeri.